Eşim şizofren rahatsızlığından dolayı iki ayda iki aydır safran seti kullanıyor. Baş ağrısı, korku, endişe problemlerden kurtuldu diyor. Oo, bu çok önemli. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şizofren hastası. Şizofren hastası ne kullanıyormuş? Aa, safran, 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 safran. Safran seti kullanıyor. Baş ağrısı, korku, endişe probleminden kurtuldu. Şizofren hayallerle gerçekleri birbirine karıştıran, halüsinasyon gören, bir öyle, bir böyle, bir şöyle durmadan dengesiz hareketleri etme durumu, aa, yani kontrol mekanizması, kontrol edememe. Hmm, bu çok ağır bir rahatsızlık. Bunu tedavi etmişiz. Safran, ginkgo, ormus gold özel bir set. Safran, safranla ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Safranın şizofren hastalığı, anksiyete, kaygı, endişe, takıntı, Parkinson hastalığı, makula göz hastalığı, sarı, sarı nokta hastalığı, Alzheimer hastalığı, majör depresif bozukluk, hafif kişisel, bilişsel bozukluk, multiple skleroz ve depresyona karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Oksidatif stresi önlediği, şizofreni iyileştirdiği belgelenmiştir. Efendim, şizofren hastaları üzerinde yapılan araştırmalarda şizofren hastalarının beyninde glutatyon oranının yüzde kırklara varan oranda azaldığı tespit edilmiştir. Glutatyon nedir? Glutatyon serbest radikalleri yok eden doğal bir süpürge, sünger gibi. Her türlü zehiri absorbe eden, yani vücudunda glutatyon, nitrik oksit, süperoksit dismutaz oranları azaldığı için beyindeki hasar önlenemiyor şizofren hastalarında. Söylemiştim, oksidatif stresin sebebi nedir? Tüketmiş olduğumuz gıdalar yakılarak enerjiye dönüşür. Dönüşürken artık madde ortaya çıkar. Asetik asit, laktik asit, formik asit vesaire vesaire bunlar karbondiokside ve suya dönüştürerek atılır. Bir de oksijen mitokondrilerde Glikozu yakarak enerjiye dönüştürürken süper oksijen anyonları, hidroksitler, peroksitler vesaire ortaya çıkar. Bunlar serbest radikal. Serbest radikaller D N A'ya saldırır. D N A'dan elektronları alır. Günde iki trilyon D N A kırılması olur. Bunları antioksidanlar zararsız hale getirir demiştim. Bu antioksidanların içerisinde en önemlisi nedir? Glutatyon, alfa lipoik asit, süperoksit dismutaz, katalaz vesaire vesaire vesaire. Ha, o zaman ne gerekir? Multivitamin, spirulina, moringa, efendim astaksantin ve safran ne yapıyor? Buradaki serbest radikalleri yok ediyor. Tekrar beyne reset atıyor. Aa, çok güzel bir gelişme olmuş. Eşim şizofren hastası, iki aydır safran seti kullanıyor. Baş ağrısı, korku, endişe problemleri kalmadı. Elhamdülillah.